Buradan aşağıya doğru. Milletin bu ülkeyiz. Sen burayı düşün, bu konuları fazla düşünme. Bu çok önemli. Demek ki biz Avrupalılaşacaksak, illa Batılılaşacaksak, Batılı değil bakın. Avrupalaşacaksa senden onların kullandığı aşıları kullan, tuzluk aşıları kullanmayalım. Onların sel dropları, onların kullandığı ürünleri. Şimdi siz Almanya'da bir kola için, marka vermiyorum, bir de burada için tadı farklıdır. Almanya'da, Amerika'da bir de burada için farklıdır. Bugün insan neslini bir, tütün ve tütün mamulleri, sigara, pro, pipo, enfiye gibi bir takım şeylerle nesilleri yok edilmektedir bakın bugün. Gen haritaları değiştirilmektedir. Kolalı ürünler, alkolden tutun da pek çok olumsuz konsantre ürünlerle, yani devşirme değiştirilmiş ürünlerle nesillerimiz yok edilmektedir. Dört, radyo dalgalarıyla kullanılan cep telefonları. Dört dakikalık bir cep telefonu beyni bir derece ısıtmakta, bunu düzeltmek için beden tam yirmi üç kat enerji salgılamakta. Bakın burada lenf sisteminin tamamen çöktüğünü gösteren termal kamera görüntüleri.
Hocam e, siz bunu çok iyi anlatıyorsunuz. Çünkü ben buna bizzat e, şahit oldum. E, iki e, farklı de e, burnumun kanamasıyla uyanmıştım ve çok ciddi, kafa değil, ciddi bir beyin ağrısı, böyle e, hani halk tabiriyle vonklama ya da zonklama dediğimiz bir şeyle ve ben o gün tanesini indirdim. Yani teke indirdim ve çok da az kullanmaya başladım.
Evet. Ama Türkiye'deki oyunu görüyor musunuz şimdi? Birkaç tane şey, e, telefon e, markası ve bir saatten sonra bedava on dakika konuş. Bedava, bedava, bedava neslimiz yok ediliyor.
Evet, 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 evet.
Sadece kayı söylüyorum. Çok yakın. Oğlu İngiltere'de okuyan chat yapıyor bilgisayarda. O zaman daha telefonla konuşuyor bakın. Hem yazıyor, yazıyor ve onun başında evladım yat, anne yatarım yatarım sabah diyor bir gidiyor ki kalmış diyor klavyenin üstünde başı. Bir çevirin burada bakın. Ve beyin kanamasından ölüyor. Biz de ölüyor. Bloke ediliyor. Bütün bunların kayıtları yapmış. İki telefonun arasına bir yumurta koyuyorlar. Gösterdim bunu bu çocuklarımız.
Evet.
Bu çocuklarımız nasıl üniversite kazanır? Mümkün değil. Cep telefonuyla konuştuktan on on beş yirmi dakika içinde beyin hücreleriniz normale dönemez. Bak. Bunların hepsi işte bu ülkede yaşanıyor. Hiçbir tedbir alınmıyor. Profesör Selim Çeker, Kronik Bilim Dalı Başkanı, öğretim üyesi. Beraber Arhan'la üçümüz yerdeyiz. Cep telefonları doğrudur hocam diyorsa evet gösteriyoruz. Biz laf, birileri diyor ki bu zararlı, bu öldürüyor.
Evet.
Yok kardeşim, hepsi gerçektir. D N A kırılmalarına sebep olmaktadır.
Hı hı, hı hı.
İçimizdeki kırmızı kan hücrelerini bozmaktadır. Daha pek çok olumsuzluk. Cinsel ettiğini ortaya koyduk. Şu anda cep telefonlarının bilgi yıkılır, yıkılırsınız.
Evet.
Sabah sopa yemiş gibi kalkarsınız. Bunlardan korunma metotlarını işte burada Yaşam Enerjisi kitabımızda ve bloke edilen noktalarınızla tedavi ve noktalarla tedavi kitaplarımızda şimdilik bunu yazdık.
Hı hı, hı hı.
Bunları yazıyoruz. Neden? Çünkü ahirette bizi kurtaracak bir eserimiz olması lazım.
Elhamdülillah.
Sadaka-i cariyedir.
Elhamdülillah.
Bunları yazıyoruz. Böyle devam etmeye çalışıyoruz.
Hocam e, o kadar geniş bir e, geniş bir portföy var ki hangisini konuşacağımızı şaşırıyoruz ama e, çok önemli e, çıkışlarınızdan bir tanesi de e, Kastamonu'da rezervinden bahsettiniz. E, bu e, ciddi anlamda e, kamuoyunda yansıl tespit ettiğiniz, yani e, şahsınızda bunu işte ispat ettiğiniz bilimsel araştırmalarla mı?
Efendim Ahmet Maranki her söylediği şeyi ekranda gösteriyor. doksan sekiz yılında Rusya'da Birleşmiş Milletler'de gözlemci olarak resmi görevim sırasında bir petrol konsorsiyumu uydudan British Petroleum, yani Fransa işbirliğiyle kurulan kuruluş Hazar'daki petrol yataklarını araştırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Baktım ki orası Hazar kuzey-güney doğrultusundadır.
Evet.
Bunu böyle yüklediğinizde bu şekilde Türkiye'nin de sınırın içine girdiğini gördüm. Oradaki Şahdeniz'deki noktalamanın aynısını benim İnceburun Kerempe burnu arasında da gördüm.
Hı hı.
Kastamonu sahilinde.
Evet.
Deniz kenarı, ben İnebolu'luyum kendim. Hemen dedi akışkan bir maden. Ne olabilir? Petrol olabilir, civa olabilir dedi. Ben bir gün Kastamonu gazetelerine e, telefonla dedim ki yazın, Kastamonu petrol üstünde yüzüyor. Karadeniz.
Hı hı.
Manşet atıldı. Birkaç gün içinde zaman Kastamonu'ya geldi.
Evet. Ziyaret edin. Evet. Evet. Evet.
Çok ilginçtir.
Evet.
Ve ben doksan sekizden beri görüntüledim. E, kuyuları bin dokuz yüz elli yedi altmışlı yıllarda açılan yerle kazdırdım, açtım.
Hı hı.
Kuyuları gösterdim. Bana diyorlar ki nerede beyin kontrolü hocam? Herkes bana diyor ki böyle bir arama yok. Bakın çıktı işte bu aramalar. Onun başında kimler vardı bir araştırsınlar. Ahmet Maranki Aksiyon dergisine dokuz sayfa yazar bakalım. Cuma dergisine beyanatlarım var. Hiçbir gazete ve dergi yayınlayamıyor. Ve uzak kadar önce bir enerji konferansında Ankara'da yere dedi adam gönderiyoruz. Karadeniz'de dediğinde hidrat yatakları bulunmuştur.
Hı hı.
Geçen İnceburun Kerempe burnu arasında on iki milaklar var. Bu ülkenin geleceği çok güzel. Çocuklarımızın geleceği teminat altında ama bu zaman.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Elbette. Elbette.
Bu petrol arandı. Petrol kanunu çıktığı zaman. Neden bundan önce aranamadı? Geçen gün açıklama yapıyor T P A Genel Müdürü hiç isim vermeden. Petrol zenginiyiz. Karadeniz'de yoğun petrol. Peki bu Ahmet Maranki tam dokuz sene önce bunu söyledi. Niye dokuz sene bekledi? Bulsaydık da petrolümüzü daha çabuk işletseydik de yapılmadı. Geç de olsa bugün bunlar olmaktadır. Ben ümit varım bu ülkenin geleceğinde petrolü de doğalgazı da yer altından bir müjde ver. Bu vatanın, bu milletin sahibi Adı Ahman, yaratıcı bunu bizim emrimize verecek, yerine koyarak bu cihangir milletin evlatları edilmiş günleri, o vaat edilmiş emirlerin yaşandığı bir düzeni kuracaktır. Bunun bütün hayatı bunun bir başlangıcıdır. Kozmik boyutta bu tespit ki kişiler kendini bu işe adapte etsin, bu katarın içine binebilsinler. Binebilenler kurtulabilecek, kazanacaklar, dünyevi ve uhrevi saadete ereceklerdir diye düşünüyorum. Anlayamayanlar da bu bataklıkta düşecekler. Oradan hapishanelere düşecekler. Delihanelerde yer kalmayacak ki bugün böyle.
Evet.
Hastane kuyruklarında verilen ömrünü sürüne sürüne onu razı etmek olursa bütün kainat ona karşı olmuş, hiç ehemmiyeti yoktur diye düşünüyorum.
Hocam e, mazur görün, belki cüretkar bir e, soru olacak ama e, elbette çok dolu dolu e, konuşuyorsunuz.
Estağfurullah.
Elhamdülillah biz de feyiz almaya gayret ediyoruz. E, Ahmet Maranki tüm bu söylediklerinin e, ardında e, bir şeylerden korkuyor mu?
Şimdi bana bir gün dediler ki, hocam kaç kişiyle geleceksiniz dediler. Dedim ben işte bir Köroğlu bir Ayvaz denir ya.
Evet.
Benim eşim yanımda en büyük yardımcım. Kızım yine Boğaziçi Üniversitesi psikolojik danışman. Kendisi bu konularda yetiştirdiğimiz ekip.
Hı hı.
Tabii ki çok ekiplerimiz var. Tabii ki çok gruplarla çalışıyoruz. Dünyanın on iki merkezinde, Türkiye'de pek çok kuruluşlarla işbirliği altındayız. Nasıl e, sufli yaratıklar çalışıyorsa ulviler de çalışıyor.
Elhamdülillah.
Bunlar da birbirini buldular. Bu enerji boyutu müsbet olanlar olduğu gibi menfi olanları da var. Biz böyle bir çalışma içindeyiz. Kim koruyor sizi dediler. Ben de dedim ki o koruyor. O, o kim dediler? Küllü şeyin kadir olan güç diyorum. İşte o korursa sizi, başkasının korumasına ihtiyaç yok. Ama tabii ki bu kadarla bilinmesin. Bizim attığımız her adımı izleyen hem ruhani hem fiziki güçlerin olduğunu da belirtmek istiyorum.
Anlıyorum.
Zaten üç boyutta yaşarsanız bunları konuşamazsınız.
Mutlaka.
Yedim, içtim, doğurdum, büyüttüm, öldüm, böyle olmaz bu iş. Beş boyutta yaşarsanız bunları söyleyebilirsiniz. Biz bir yere girdiğimiz zaman diyorum ben orduyla giriyorum diyorlar, hangi orduyla giriyorsunuz diyorlar. Şu anda dünyayı idare eden Bush, Putin, Rusya'da, İsrail, yanındaki korumaları vesairesiyle işte judo, tekvando, ben de siyah kemer ikinciden shiatsu judo hocasıyım. Yeter mi? Yetmez. Hani metafizik koruma? Hani bizim yukarıdaki devlet adamlarımızın metafizik koruması, valilerimizin? Hiçbirisinin bununla bilgisi yok. İşte bu metafizik korumayla olduğunuz zaman siz, bakın size bir şey söyleyeyim. Bir gün buna cehd edenler oldu belli yerlerde. Altı ay sonra dedi ki o gün ayağınızı kaydırmak isteyen, o sözü söyleyen,